Meydan okuyorum hepinize. Ateistler başta, Sünniler daha da başta olmak üzere. Kur'an'ın matematiksel sistemi Kur'an'ın harfi harfine korunduğunu ispat ediyor. O hadis uyduran, palavracı, sahtekar geçmiş atalarınızın hepsinin canı cehenneme. Onlara hiç güvenmek zorunda değilim. Hani Edip sen bu hadis uyduranlar diyorsun ya. E, onları reddedersen Kur'an'a da niye inanıyorsun? Çünkü Kur'an'ı getirenler, rivayet edenler de onlar. Hayır. Kur'an diğer kitaplardan farklı olarak olağanüstü bir kitap. Allah tarafından korunması garantilenmiş. Hatta senin atalarına, o sahtekarlara rağmen Allah tarafından korunmuş. Dahası Kur'an'ın matematiksel sistemi hem Allah kelamı olduğunu gösteriyor. Bu konuda müthiş olağanüstü bir delil. Hem de e, profetik. Allah Kur'an'ı diğer bütün kitaplardan farklı olarak olağanüstü bir şekilde korudu. Onun için inna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lahafizun. Kur'an'da en çok vurgunun, kısa bir ayette en çok vurgunun Allah'a yapıldığı ayet budur. Beş yerde Allah'a vurgu var. Kısacık bir ayette. Yani harf sayısına göre vurgu sayısı en çok olan, müthiş bir şekilde en çok olan ayet. Ne diyor orada? Siz değil, sizin kutsadığınız atalarınız değil. Allah koruyacaktır. Nasıl? Kendi matematiksel sistemiyle. Kelle sayıları değil, Allah'ın sayısı. Kelle sayılarına güvenmeyin. Allah'ın sayısına güveniniz. Çünkü inneha le ehdel kuber. O büyüklerden biridir. İleri gitmek isteyenler veya geride kalmak isteyenler. Çoğunuz geride kalmaya karar verdiğiniz için atalarınızı körü körüne izleyerek, atalarınızın dinini sorgulamadan izleyerek siz geride kalmaya mahkum olacaksınız. Olmuşsunuz zaten şu anda. Eğer zihnini açıp merak ediyorsan, ateistlerin bir kısmı da zaten öyle. Sünnilerin de büyük çoğunluğu, Şiilerin de büyük çoğunluğu maalesef dogmatik, ön yargılı yaklaşıyor on dokuz sistemine. Zaten din adamları, min adamları bazı şeyleri çarpıtıyor, yalan söylüyor. Adamlar incelemeden bunu hemen kafadan bunu inkar ediyorlar.
Я рациональный монотеист.
Do I believe in God? Yeah, I believe in God.
Свобода сказать «нет».
Quran is all about. Can you hear me?